Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bir saniye başkanım. Biraz detay alalım.
Tabii Rizespor'da böyle hoca fazla değişmesi pek aslında iyi de bir şey değil. Ama inşallah bu duraktan sonra uzun bir süreç gideriz. Neticede birkaç hocayı denedik, olmadı. Ama bundan sonra inşallah sevgili hocamızla uzun süreli beraber oluruz. Başarılara beraber imza atarız. Hep beraber bütünleşiriz. Biz yönetim kurulu olarak ve başkan olarak ben gayet olumlu bir hava estiğini görüyorum. Hiç sıkıntımız yok, problemimiz yok. Daha iyiye doğru gideceğimizden arkadaşlar ben son derece eminim. Vermiş olduğum bu kararın da doğru olduğuna inanıyorum. Bu doğrulukta da inşallah devam edeceğiz.
Baba ocağına gelmekten, sizlerle birlikte olmaktan ve bu anlı şanlı Büyük Rizespor camiasını en güzel şekilde temsil etme adına burada bulunmaktan dolayı mutluyum. Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Dün dünde kalmıştır cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Biz dünü dünde bırakıyoruz. Bugün inşallah hep beraber başta Büyük Rizespor taraftarlarımızla birlikte çıktığımız bu yolda bana güvenen Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu'na ayrıca teşekkür ederek Rizespor'umuzu bir an önce hak ettiği yere yukarılara doğru tırmanma yarışına başlamış bulunmaktayız. Bundan önceki hocamızın verdiği beyanatlarla belki takımın üzerinde bir entropi oluşmuş olsa bile bunu hep birlikte el birliğiyle kaldırarak Rizespor'umuzu arzuladığı başarıları hayata geçireceğiz. Ben kendisiyle öncelikle başkanıma boş mukavele imza atarak ona olan, Rizespor'a olan isteğimi ve arzumu göstermek istedim. Herhangi bir şekilde de şunu da özellikle belirtmek isterim. Ne herhangi bir düşme primi ya da herhangi bir öyle bir şey asla konuşulmamıştır. Bununla birlikte inşallah seneye dedim Avrupa'ya giden, daha iyi yukarılara çıkan bir başarı ödüllerini yazdırmak dilekleriyle Allah bize burada güzel başarıları sağlamayı nasip etsin. Tabii Sumudica Hoca'nın yaptığı son süreçlerdeki yani Mourinho da gelse falan derken ben öyle bir şeyi tasvip etmiyorum. Sonucunda siz bir camia, size en önemli bir şehrin herkesin tarafından sevilen bir formasını veriyorlar ve siz o formayı da en güzel şekilde temsil edip yüceltmeye çalışıyorsunuz. Olası bir suç varsa da o suç sizdedir. Başkasına suçlama ihtimaliniz veya hakkınız da yok. Demek ki başaramadınız. Başaramadıysanız da gideceksiniz.
Yok.
Oranı dik oynayın. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin. Evet.